Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Tolga Sarıtaş hakkında çıkan haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tolga Sarıtaş son dönemlerde dizi projelerinde yer almıyordu. Dizi setlerine dönmeye hazırlanan Tolga Sarıtaş bu sefer bambaşka bir rol için ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Ünlü oyuncu yeni sezon için birbiri ardına teklifler alan isimlerden birisi. Yapımcıların gözdesi olan oyuncunun yer aldığı projeler iyi reytingler alıyor ve yurt dışında da geniş kitleleri etkileme potansiyeli taşıyor. Tolga Sarıtaş'ın Baba isimli dizi projesinden sonra ne yapacağını hayranları da büyük bir merakla bekliyor. 1991 tarihinde dünyaya gelen oyuncu 2009 tarihinden bu yana da projelerde görmekteyiz. Yeni bir dijital dizi içinde kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Şehzade Cihangir karakteri ile izleyicilerin tanıdığı oyuncu, Güneşin Kızları dizisi ile de hayranlarını arttırdı. Söz isimli asker dizisiyle de unutulmaz isimler arasında yerini aldı. Yeni sezon için bu sefer dijital proje yapmaya karar veren oyuncu, son dönemde Arıza ve Baba isimli aksiyon dizilerinde izlediğimiz oyuncu, Blue TV'de izleyicilerle buluşmaya hazırlanıyor. Kusursuz isimli proje için anlaşma sağladı. Melisa Şenolsun'un da dizinin kadın başrolü için anlaşıldığı bilgileri basında yer aldı. Bir grup arkadaşın hikayesini sosyal medya üzerinden anlatan ve hikayesi bir teknede geçen Kusursuz isimli dizi, Tolga Sarıtaş'ın son dönemde yaptığı projelere göre çok farklı bir yapım olacak. Arıza ve Baba dizilerinde hem aksiyon hem çatışma hem silahlar derken zorlu sahnelerde izlediğimiz oyuncu, bu rollerinden daha farklı olarak bir teknede geçecek olan dram hikayesiyle hayranlarını şaşırtacak. Tolga Sarıtaş yaz döneminde dinlendiğini ve kendisine gelen senaryoları okuduğunu söyledi. Oyuncu yaz güzel ve keyifliydi, dinlendim, şimdi işleri okuyorum diyerek konuştu. Formda görüntüsüyle de dikkat çeken oyuncu, sporun hayatının bir parçası olduğunu da dile getirdi. Fırsat buldukça spor yapmayı ihmal etmediğinden bahseden oyuncu, proje olmadığı dönemlerde spor yapmayı arttırdığını da ifade etti. Tolga Sarıtaş hakkında son çıkan magazin haberlerinden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.